Selamünaleyküm arkadaşlar. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz inşallah. Allah'ın selamı, rahmeti hepimizin üzerine olsun arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber 2023 model Fiat Egea Lounge arabayı hep beraber iç detayıyla ve sürüşüyle inceleyeceğiz. Arabayı süreceğiz. Gidişatına bakacaksınız. Hızlanmalarını göstereceğiz. 0-100 ne bileyim. Biraz sonra uzun bir yolda yapabiliriz. Otobana da çıkabiliriz. Belki tabii ki bunlar. Gidişatta belki videoyu bölüp ikinci bir videoda yapabilirim. Eğer kesik olursa kanalda diğer videoyu da bulabilirsiniz. Uzun yol videosunu. Arabamız 2023 model Lounge paket bir araba arkadaşlar. Şu an klimamız açık. İzmir şu an içerisinin sıcaklığını söylüyor bize. 35 derece. Yeni açtım klimayı. Burada oturuyorduk. Dedik video yapalım. Şu anda ormanlık bir yerdeyiz. Tam orman olmasa bile güzel piknik alanı gibi bir yerdeyiz. Arabamızın iç özelliklerinden bahsedeceğim. Sonrasında sürüşüne geçeceğiz. Arabamızda otomatik klima var arkadaşlar. Dörtlümüz, kilit, bagaj, city modu. Klima işte gözleri bu şekilde. 4 tane gözümüz mevcut arkadaşlar. Piyano bilek detaylar var ve krom detaylarla üstleri süslemişler. Ekranımızda double ekran, 10 inç bir ekranımız mevcut bunda. Ekran geçişleri yeterli, hızlı, akışkan bir ekran geçişlerimiz mevcut. Bu ekranda özellikleri açabilirsiniz. Video izleyemiyorsunuz bu ekranda. Fakat USB girişiyle şurada alt tarafta USB girişi var. Buradan izleyebilirsiniz. Direksiyon simidimiz deri arkadaşlar. Vites topuzumuz deri. Vites topuzunun alt kısmı da deri. Direksiyon simidi alt tarafında şöyle ellerimle şuradan oynatabileceğim ses yükseltme, açma, kısma. Yan tarafında da şöyle göstereyim sizlere. Aynen. Yan tarafındaki tuşlarla da FM ve Bluetooth, Android CarPlay Auto gibi özellikleri yandan aktifleştiriyorsunuz. Bu direksiyonun arkasındaki bulunan tuşlardan. Burada ön cam silgeçleri, işte hızını, ayarını vesaire yapabileceğiniz. Bir sol tarafında da direksiyon farımız, işte otomatik modu vesaire mevcut. Çok anlatmaya gerek yok. İç detayı bu şekilde. Fiat logomuz, işte ne bileyim direksiyon tasarımımız genel hat itibariyle bu şekilde. Bu araba sıfır bir araba arkadaşlar. Gidişatında da bakalım, görelim. Şöyle bir sürelim. İç klima sesinden ziyade motor sesini duydurmaya çalışayım sizlere. Bir bakın arabanın gidişi nasıl, bir bunlara değinelim. Biraz var ya arabayı şey yaptım. Hızlı kaldırdım. <laughs> Arabayı bir tık önce hızlı kaldırdım biraz. Vallahi beni sarstı şu. Biraz fazla gaza bastım herhalde. Her neyse.
Arabanın gidişi güzel arkadaşlar. Buna değineyim. Bu arada sormak istediğiniz sorular varsa eğer, yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Çünkü ben bu kanal Fiat Egea, Fiat grubu ve Renault grubu arabalar üzerine, fiyat performans arabaları üzerine tasarlanmış, kurgulanmış bir kanal. Yakında inşallah BMW, elimizde iki tane BMW var. Onların da videolarını çekmeye çalışacağız sizlere. Arabanın gidişatı bu şekilde arkadaşlar. Vites geçişlerimiz çok rahat, akışkan bir vites geçişlerimiz var. Çok sert vurduk ama bak, gölgede gözükmüyor. Videoyu bir tık geri alın. Belki ben görmemiş olabilirim. Tümsek acayipti yani. Gölgede hiç göremedim. Bayağı ileri doğru kaykıldık. Her neyse. Onu söyleyeyim. Vites geçişlerimiz rahat. Vites geçişlerinde gerçekten diğer arabalara göre çok rahat. Onu söyleyebilirim. Özellikle ben ne kullandım? Passat 1.4 Passat'lar var biliyorsunuz. Ve artı ayrıyetten Megane 4'lerin vites geçişlerinden daha rahat olduğunu bunu söyleyebilirim sizlere. Bunun ışığında bir bilginiz dahilinde olsun. Yani rahat. Onun haricinde arabanın kullanımı da rahat. Basit bir kullanımı var arabanın. Genel olarak arabanın içerisine bindiğiniz zaman C segment arabalardan bu araba lounge paket olmasına nazaran bir tık daha büyük içi. Ve görüntü vermiş olduğu size hakimiyet de bir tık daha geniş. Yani hakimiyetiniz rahat arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şöyle baktığınız zaman genel olarak şeysiniz. Çoğu yere rahat bir şekilde görüş hususunu sağlıyor sizlere. Bunu da söyleyeyim sizlere. Ve bu arada bu virajlar gerçekten keskin virajlar. Bir tık yüksek hızla dönüyorum ki dikkatinizi çeksin. Bilginiz dahilinde olsun diye. Biraz önce ben neye değdim? Herhalde ağaca değdim. Şuradan bir videoyu ver bir bakayım gelelim hemen. Selamünaleyküm arkadaşlar. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Fiat Egea Lounge arabasını hep beraber inceleyeceğiz. Bu videoda bu arabayı tavsiye eder miyim? Detaylı bir şekilde almış olduğum, kullandığım süre boyunca edindiğim tecrübeleri, artısını, eksisine değineceğiz. Yakıt performansına, iç konforuna, gidişatına, motoruna, mekaniğine, kaportasına, çoğu şeyine değinmeye çalışacağım inşallah arkadaşlar. Detaylı güzel bir video olacak. Ondan öncelikle inşallah arkadaşlar kanalımızın abone sayısı biraz düşük. Sizlerden ricam abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. İnşallah 1000-2000 abone olduğumuz zaman düzenli bir şekilde aylık bir süreç zarfında Fiat Egea videosu çekiyoruz ama fiyat performans arabalarının aksesuarlarından ufak ufak çekilişler yapmayı düşünüyorum canlı yayında.
İnşallah güzel bir kanal olacak, güzel bir video olacak. Dedikten sonra videomuza giriş yapalım arkadaşlar. Arabamız 6-7 aylık, 8 aylık da olabilir. Bir araba, sıfır bir araba, 1800 kilometre bandında. Lounge arkadaşlar bu araba. Şimdi şöyle söyleyeyim, bazı arkadaşlar yorum yapmış. Easy ve Lounge aynı, işte senin bilgin fazla yok gibisinden. Yani şu, eğer elimde 1.4 Easy veya 1.6, 1.3 bir Easy bir araba olsaydı ben bu ikisini yan yana koyardım ve gösterirdim. Bir de bazı arkadaşlar gerçekten yorumunu yapmayı da bilmiyor. İşte her şeyi aynı, sadece ufak tefek şeyleri farklı denmiş. Arkadaşlar en önemli faktör, buna değiniyorum fakat Lounge ve Easy arasında Lounge gerçekten büyüktür. Ben şundan değil, para verip almış olduğum için değil. Aradaki fiyat farkı zaten çok fazla değil. 1.4, 1.3, 1.6 olsun. Easy paketleri ve Lounge paketi arasında aynı motor seçeneğinden bahsediyorum. 100-150 bin lira bir fark oynuyor. Gerçekten 100-150 bin lira büyük bir fark değil. Yani gidip Easy'ye plastik jantları kullanmaktansa çelik jant kullan. Ne bileyim, arka taraf camların karartılmış olsun, ön taraf karartılmış olsun, sis farın olsun, krom detayların olsun, krom kaplamaların olsun, stopların karartılmış olsun, içerisinde hayalet ekran olsun. Bu videoda kusura bakmayın, söylemem lazım. Yorum yapmadım kasıtlı olarak. Ne bileyim, iç detayında arkadaşlar çoğu şeyi de farklı. Şimdi ben kötülemek gibi değil, sadece Easy ve Lounge aynı olduğunu söyleyen çoğu arkadaş var. Yorumlarda bunu belirtmişler. Sadece ben farkları söylüyorum. Yani deri kaplama olsun, burada double ekranımız olsun, hayalet ekranımız olsun. Tasarımı farklı. Ayrıyetten arkadaşlar motor seçeneğinde bile Lounge paket bir tık daha şey olduğu için, ağır olduğu için motorunda da iyileştirmeler Lounge ve Easy arasında farklıdır. Bunu unutmayın. Tabii benim söylemediğim özellikleri de mevcut fakat bunları da sizler araştırıp bulabilirsiniz. Yakıt olarak arkadaşlar bu araba şu an fabrikasyon daha çıkmadı. Keşke kilometreyi de gösterseydim gittiğinde arabanın yanına. Takribi olarak bir 10 litre civarında bir yakıtı bu arabanın mevcut. 10 litreye kadar yakıt yakıyor. Bu şehir içinden bahsediyorum. Şehir dışı uzun yola çıktığım zaman bir kere bir 250-300 kilometre bandında bir sürüşüm oldu. Git gel bir yolum oldu. Onda da bir 6-7 litre arasında yaktı. Fakat tabi hızlı bastım ben biraz, 160, 170, 180 bastığım için belki buralara çıkmış olabilir. Belki cruise kontrol hız sabitleyici koyup da yoluma devam etseydim bilmiyorum. Belki 5.5-6 olabilir miydi? Denemek lazım. Yanlış bir şey söylemeyelim. Arabamızın 17 inç elmas kesim alaşımlı çelik jantları mevcut.
Kapı kollarımız krom detaylı. Zaten çelik jantları görüyorsunuzdur. Bir yakından gösterelim. Bu arabanın bir dezavantajı benim gözümde. Arka tarafta fren diski yok. Kampanalar var arkadaşlar. Bu da bir dezavantajdır benim gözümde. Arabayı yıkadım. Şuradan sular akmış. O da arabayı kaportasına bir şey gelmiş. Bu arada arabayı PPF yaptırmayı düşünüyorum komple. PPF olmazsa araba yavaş yavaş çizilmeye başladı gibi. Her ne kadar mikrofiber bez kullansam da ben bunları kılcal çizikleri görüyorum. Bir kere daha yıkayıp, büyük ihtimalle bir kere daha yıkarım arabayı, tertemiz yaptıktan sonra hemen bir PPF kaplamacıya götürüp vereceğim, teslim edeceğim. Arabamız PPF kaplı olsun, daha temiz ve güzel olsun. Önlerde 17 inç elmas kesim, alaşımlı çelik jantlar arkadaşlar. Fren diskleri burada var. Arka tarafta fren diski yok. Bence bu bir dezavantaj. Keşke arka tarafta da olsaydı. Çünkü launch paket bir araba. Başlangıç paketi bir araba değil. Bir de şunu söyleyeyim. Bak demeyi unuttum. En büyük fark zaten easy denmiş ya. Easy işte aynı launch'ta. Kardeşim easy. 2 airbag var. Launch'ta 6 tane airbag var. Easy'de 2 hoparlör var. Launch'ta 6 tane hoparlör var. Kararan dikiz aynaları, yağmur sensörü, geri görüş kamerası, park sensörü, ön park sensörü. Yani bu gibi detayları atlayıp da yorum yapanlar gerçekten saçma buluyorum. Neden bunu şey yaptım? Bunu dile getiriyorum. Arkadaşlar bunu dile getirme sebebim bazı kişiler de bilsin, öğrensin diye. Yani bilmiyorlar Easy ve Launch arasındaki bu farkları. Bilip öğrenin diye. Yani 100-150 bin lira güvenliğinizle şey yapmayın yani. 2 tane airbag yerine 6 tane airbag. Bu gibi konulara dikkat etmelisiniz diye düşünüyorum. Yandan görünümümüz de bu şekilde. Şeyimizi açmışız. Bu da arka tarafına gidelim. Bagajını gösterelim bir. Bagajına da bir değinelim. Bagajımız hemen kapağın altında bir geri görüş kameramız var. Şöyle onu da göstereyim. Geri görüş kameramızı. Park sensörümüz. Bagajda 520 litre bir bagaj kapasitemiz var. Sedan fiyat performans araba segmentinde en büyük bagaj kapasitesi Fiat Egea'da arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Gerçekten büyük bir bagaj kapasitesi bu arabada mevcut. Gayet geniş, yeterli, ferah. Çoğu şeyi alır, bundan emin olabilirsiniz. Tabii arabanızı korumak da sizin elinizde. Ben şöyle bir bagaj havuzu koydum arabaya. Şöyle güzel bir tane. Ama yaptırıp yaptıracağım yaptıracağım deyip de yaptırmadığım bu arabada çok şey var. En önemli özelliklerden bir tanesi koltuk kılıfı. Koltuk kılıfını sürekli unutuyorum. Keşke kısa bir vadede bu işi hızlı bir şekilde çözsem. Yandan görünümü de bu şekilde. Kameramız kötü olabilir. Kusura bakmayın kameranın.
İlk video çekim esnasında bir 3-4 ay önce kamerayı yere düşürdüm ve kamera merceğini bozduk arkadaşlar. Evet. Bu arada koltuğumuz yükselip alçalmıyor. Yan koltuk. Diğer koltuk yükselip alçalıyor da bunda öyle herhangi bir özellik yok. Direksiyon simidimiz, vites topuzumuz işte burada. İç özelliklerimiz, iç fonksiyonlarımız da mevcut. Kapı içi detaylarımız bu şekilde. Güneş geliyor, kusura bakmayın, bir de önden çekeyim. Önden anlatım yapayım. Sonra da videoyu sonlandıralım. Önden anlatım yaparken evet, ön kısımdaki görüntüsü bu şekilde arkadaşlar arabanın. Krom detay, Fiat logosu. Gündüz led farlarımızı gösterelim sizlere. Gündüz led farlar bu şekilde. Krom detaylar. Fiat logosunun altında piyano bilek detaylarımız mevcut. Sis farlarının etrafında gene krom detay. Sis farları. Genel ön tarafı da bu şekilde arkadaşlar. Onun haricinde önde burada bizim PPF kaplamamız mevcut. Benim yaptırmak istediğim şey komple PPF. Ön tavan bagaj kaput üstünde var ama biz komple yaptırmayı düşünüyorum inşallah nasip olursa. Ayrıca bir özellik daha göstereyim madem kapıyı açmışken. Anahtar elinizdeyken şu tuşa bastığınızda kapıyı kilitliyor arkadaşlar. Anahtar elinizdeyken, cebinizdeyken fark etmez. Açtı şu anda, gene görmüş olduğunuz gibi kapıyı açıp kapatıyor. Dört camımız otomatik, buradan fonksiyon tuşlarıyla camları indirip kaldırabilirsiniz. Onun haricinde kapı içi krom detaylarımız bizleri karşılıyor. Sis farlarımız. Nerede sis farları? Bu sis farı, arka sis, ön sis. LED'lerimizi, işte farlarımızın yükseklik, alçaklık ayarı gibi özellikler mevcut. Onun haricinde Fiat logomuz bu şekilde. Cruise kontrol, bir de içten bir görüntüsünü alalım. Arkadaşlar içten görüntüsü de bu şekilde. Gayet geniş, fresh, rahat ve temiz bir araba. Onu söyleyeyim. Belki parlıyor olabilir. Arabanın yönünü bir değiştirelim. Öne doğru alalım videoyu da. Arkadaşlar videoyu da burada sonlandırayım ben. İzlemiş olduğunuz için gerçekten teşekkür ederim. Kanalımızın desteği ihtiyacı var. Abone olarak destek olabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Sevgi ve sağlıcakla kalın.